Efendim, çocuklarımızın mutluluğu için bugün bir araya geldik.
Bir daha.
Dün bir aksilik oldu, söz kesemedik.
Ustam çay.
Tazele oğlum.
Oğlum.
Feyyaz.
Mihran. Mihran.
Ya.
Çay.
Yok sağ ol Feyyaz.
Ne kesilmez sözmüş anam babam. Ocağımız kurudu. Bunların derdi kız vermek mi, menemen yemek mi?
Cumali sen ne karışıyorsun ya? Zaten ortalık karışık bir dur.
Hakim Bey, bak otobüs kaçtı kaçıyor ha.
Hemen, hemen Muttalip Bey.
Muttalip Bey, Nurhayat Hanım. Evlatlarımız Atakan ve Altan birbirini sevmiş, beğenmiş. Sizin de rızanız olursa...
Usta.
Annem.
Canım. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızımız Altan'ı, oğlumuz Atakan'a istiyoruz.
<clears throat> Şimdi hamam tasının balığı düştü. Yani Atakan oğlumuz da balkondan yere çakıldı. Allah'tan iyi bir sporcuymuş da bir de verilmiş sadakası varmış, çabuk toparladı.
Çok şükür.
Yani ya 3 günde 3 macera.
He.
Ama biz ya böyle kalpten, böyle candan, ya böyle güzel bir aile görmedik. Yani bu yüzden ya kızımız emin ellerde ve biz de kızımız Altan'ı oğlumuz Atakan'a verdik gitti ha.
Oh be!
Kızım yüzükleri getir.
Ha kız tepsi getir.
Hadi.
Sen tutacaksın tepsiyi.
Hadi, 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 hadi. <laughs> Otobüs.
Heh.
Getirdim. Ver. Hakim Bey.
Evet. Altan.
Ha o altına. Hakim abi.
Atakan.
Ben Hakim abi. Eyvallah.
Evet. Vallahi ömür dediğin göz açıp kapayana kadar bitiyor. O yüzden birbirinizin kıymetini bilin. Ailenizin kıymetini de bilin. Ömür boyu mutluluğunuz daim olsun. Bir sürü de çocuğunuz olsun. <laughs>
Hakim abi otobüs mü?
Ha, evet. Mutluluklar.
Şükür, çok şükür. Allah'ım çok şükür. Ay bak darısı bana. Ne diyeceğim diyor ya.
Hakim abi Feyyaz. Ulan çayla bozuyordun ha. <laughs> Ayşin. Annem.
Gülsüm, ben geleceğim.
Miran'ın nereye?
Miran nereye?
Geliyorum, geliyorum.
Kız yutacağım. Sen benim kurdelemi yutacaksın.